Kazanım on altı ile devam ediyoruz. Şimdi basitten başlıyoruz yine. A kare eksi B kare neydi? İki kare farkında toplamları çarpı farkları ya da farkları çarpı toplamları A eksi B çarpı A artı B. Geçtim diğerine dokuz x kare eksi dört y kare, dokuz x kare üç x'in karesi. Önce bir sayının karesi olarak yazmalıyım. dört y kare iki y'nin karesi. Buradan ne yapacağım o zaman? üç x eksi iki y farkları çarpı toplamları ya da önce toplamlarını yazarım, fark etmez. üç x eksi iki y çarpı üç x artı iki y oldu. Devam ediyorum. A eksi B. Şimdi burada bu iki kare farkında nasıl uygulayacağım bunu? A eksi B normalde öyle düz gözüküyor. Ben bunu şöyle yazsam olur mu? A dediğim kök A'nın karesi eksi B dediğim kök B'nin karesi. Konu anlatım kısmında bundan bahsetmiştim. Ee, kök A'nın karesi eksi kök B'nin karesi. O da kök A eksi kök B çarpı kök A artı kök B olacak. Bu şekilde yazmış olacağım. Bu sefer kök A eksi kök B verilmiş. Şimdi kök A, A üzeri bir bölü iki, A üzeri bir bölü dördün karesidir. Yani dördüncü dereceden kök A'nın karesini aldığım zaman karekök A'yı elde ederim. Eksi karekök B de dördüncü dereceden kök B'nin B üzeri bir bölü dördün karesini alırsam B üzeri iki bölü dört, B üzeri bir bölü iki yani karekök elde ederim. Derece büyüdü burada. Şimdi burada o zaman iki kare farkından diyeceğim ki dördüncü dereceden kök A eksi dördüncü dereceden kök B çarpı dördüncü dereceden kök A artı dördüncü dereceden kök B. E tabi burada mesela şu baş kısmı dördüncü dereceden verseydi sonuç sekizinci dereceden olacaktı iki kare farkında. Derece giderek artıyor. Yani aslında e, rasyonel üs olduğu için payda artıyor gibi düşünüyorum. iki bin on üçün karesi eksi iki bin on ikinin karesi. Farkları direkt iki kare farkından iki bin on üç eksi iki bin on iki çarpı iki bin on üç artı iki bin on iki. Şimdi buradan iki bin kaç yazdım? iki bin bilmem kaç yazdım. iki bin on iki olacak. iki bin on üç eksi iki bin on iki bir, iki bin on üç artı iki bin on iki yirmi beş. iki bin yirmi beş çarptığım zaman zaten sonucum iki bin yirmi beş olacak. X üzeri on eksi y üzeri on. Şimdi kare olarak bunu nasıl yazarım ben? X üzeri beşin karesi eksi y üzeri beşin karesi diye yazabilirim. Buradan da x üzeri beş eksi y üzeri beş çarpı x üzeri beş artı y üzeri beş diyeceğim. Zaten burada iki kare farkı iki çarpım şeklinde yazmış oldum. yedi, on altı a üzeri dört, dört a karenin karesi, seksen bir b üzeri dört, dokuz b karenin karesi. Burada önce bir kere bir e, yapalım e, iki kare farkını.
dört a kare eksi dokuz b kare farkları çarpı dört a kare artı dokuz b kare toplamları. Daha sonra dört a kare, bak direkt iki a'nın karesi, dokuz b kare üç b'nin karesi. Artık direkt yazıyorum. iki a eksi üç b, iki kare farkı uyguluyorum yine. iki a artı üç b. Ee, dur şurayı düzgün yazayım. iki a artı üç b çarpı dört a kare artı dokuz b kare. Buna dokunmadım. Bunun açılımı zaten böyle kalıyor. Devam ediyorum. Şimdi x eksi y'nin karesi eksi x artı y'nin karesi. Yine iki kare farkından x eksi y artı x artı y toplamları. Bir de x eksi y eksi x artı y eksi x eksi y farkları. Yani bir topladım bir çıkardım. Buraya baktığım zaman şurası gidiyor. Ne oldu burası? iki x oldu. E şuraya baktım. Şuralar gidiyor. Çarpı eksi iki y. E çarptığım zaman ne olacak? Eksi dört x y olacak. Geçtim dokuzuncu soruya. Şimdi burada öncelikle a kare artı iki a artı bir var. A kare artı iki a artı bir, a artı birin karesi. Eksi b kare. Şimdi burada ne yapacağım? Toplamları a artı bir artı b çarpı farkları a artı bir eksi b. Ya da bunu daha düzgün bir şekilde, hani harfler yan yana olsun. A artı b artı bir çarpı a eksi b artı bir diye de yazabilirim. Bak bunu görmek, mesela bu a eksi b artı biri a artı b artı biri gördüğüm zaman bunun iki kare farkı olduğunu görmek için bu şekilde yazmam gerekiyor. Bunu da burada vermiş olayım. Evet, a artı b artı c'nin karesi eksi a eksi b eksi c'nin karesi. Şimdi iki kare farkından toplamları a artı b artı c artı a eksi b eksi c. Direkt topladım şunları. Çarpı farkları a artı b artı c eksiyle çarpıyorum. Eksi a artı b artı c. İkinciyi eksiyle çarptım. Farklarını aldım. Bir bakalım buraya. B eksi b gitti. C eksi c gitti. iki a çarpı. Burada ise a eksi a gitti. iki b artı iki c oldu. Yani burada şöyle yapayım. Burayı da iki parantezine alayım. Dışarı aldım. iki kere iki dört a çarpı b artı c oldu. Ve bu kazanımı da bitirdik. Şimdi diğer kazanıma geçebiliriz.